Kaşınıyor. Bekleyin.
Gel Korsan.
Koş peşlerinden, koş koş koş.
Ay, çok güzel yapmış.
Güneşleniyor. Sizinle de oynamak istiyor herhalde.
Ama çok tatlı yatıyor.
Kaşınıyor herhalde o yüzden. Ne oldu?
Ay, çok tatlı yatıyor bu. Anne korsan çok tatlı yatıyor.
Hayır hayır, onlarla oyna hadi koş. Koş bak abi seninle oynamak istiyor.
Anne korsanı bebek gibi taşıyorum. Taşıyorum ben. Bebek gibi taşıyabiliyorum.
Taşı hadi. Yani taşıma, oynayın sadece.
Gel. Limon yedim.
Limon mu buldun sen? Ekşi biraz o ama ha.
Ya hayalet de burada hiçbir şey yapmadı duruyor. Nasıl dedi?
Ne yapıyor hayalet?
Aa bunlar top oynamayı sever mi?
Fırlat bakalım. Bunlara göstererek fırlatmam lazım.
Bak. Dur bir dakika. Bekle.
Tamam artık fırlatma. Bak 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 oynuyor. Onu kaşımanızı istiyor herhalde. Ay şapşik.
Korsan.
Hayalet git o tarafa oğlum.
Yakala oğlum.
Ne sıkma annem. Çok zarar verirsin böyle.
Neden yaşamıyorsun?
Ay bak.
Hadi koşun. Korsan bak Ali seninle oynamak istiyormuş. Korsan.
Ay korkmaya başlıyorum.
Fırlat fırlat, o istiyor, oynamayı istiyor. Fırlat.
Korsan.
O kadar uzağa fırlatma önce.
Tamam.
Getir oğlum. Getir. Alamıyor.
Tabii ama. Korsan.
<laughs>
Korsan. Anne çok tatlı yatıyor.
Evet.
Ya burada hayalet diye birisi burada duruyor acaba.
Evet, bir şeyler kemiriyor.
<laughs>
Bakar mısın?
Arkadaşlar bakın bir şeyler kemiren hayalet.
Ne oldu hayalet?
Şeyler kemiriyor.
Heh.
Ha, geldi.
Hem kardeşinden aldın yemeğini,
<laughs>
hem de sonra kavga edersiniz şimdi.
Korsan.
Ne oldu Korsan?
Kızıyor.
Oğlum yemek yerken kızar tabii ki.
Gel.
Geliyor geliyor. Bak bak. Geldi.
Yakalayın Deniz'le Ali'yi, yakalayın. Koş yakala, koş. Yakala Deniz'i ve Ali'yi.
Ama.